Uydu hemen ya. Ha iyi işte ne güzel. Hı. Ne güzel heveslenmiştim. Azıcık daha oynarız diye. Vallahi küt diye gitti. Canım <laughs> nasıl sabah erken de duyacak siz sabah devam edersiniz. Öyle yapacağız mecburen. Öyle işte. <laughs> i̇yi misin? Evet. Neden? Zilin. Hı? Sen, Cevher için soruyorsun değil mi? Aa! Sormayayım mı? Mesut. Hı. Bu adam bize en kötüsünü yaşattı. Evlat acısı yaşattı, ha? Evet. Yani... tabi Allah korusun da bence onun üstü yok. Yani bizim artık korkacak bir şeyimiz yok Mesut.